Merhaba arkadaşlar, Kıbrıs Lefke'deyiz. Üniversiteden aşağı inen yoldayım. Biraz önce de aslında çekim yapıyordum da <laughs> mikrofonu açmayı unutmuşum. Bık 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 konuşuyorum ama kime konuşuyorum? Ses yok. Anlatmaya çalıştığım şey çok fazla araba oldu. Öğrenci sayısı da geçen yıla göre oldukça artmış gibi görünüyor. Kaynaktan aldığım bilgiye göre yaklaşık 12.000 civarı öğrenci varmış. Geçen yıllarda KYK yurtları yeterli olabilmesine rağmen ki kapasitesi yaklaşık 5000 öğrenciymiş ki hani bunların büyük çoğunluğu da Lefke Avrupa için ayırtılmış durumda. Ancak bu sene yetmemiş. Güzel yurtlar da burada biraz pahalı. Yıllık olarak istiyorlar çünkü. Biz örneğin 3200 yıllık 3200 dolar vermiştik. Bunun içinde sadece güvenlik var. Elektrik, su, interneti ayrıca ödüyorsunuz, tüpü de. Yani bu anlamda pahalı olabilir. Ulaşım biraz sıkıntılı ama gördüğünüz gibi her tarafta arabalar var. Kiralık arabalar da var. Kiralık arabalar günlüğü yaklaşık 30-40 dolara geliyormuş. Ama gidip pazarlık yaparsanız, daha eski modelleri tercih ederseniz o zaman 750-800 liraya da bulabiliyormuşsunuz.
Arkadaki tabeladan da görebileceğiniz üzere arkadaşlar bugün Lefke Avrupa Üniversitesi'ndeyiz. Üniversiteyi dolaşacağız. Öğrencilerle konuşabileceğiz. Konuşmak isteyenler varsa. Çok uzun konuşmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Ama yine de konuşmak zorunda hissediyorum tabii. Şimdi dolaşacağız. Burası şöyle göstereyim. Genel bir alan gibi. Rektörlük, kütüphane ve öğrenci işlerinin arasında bir bölüm. Bol bol merdiven yapılmış. Hayvansever bir üniversite. Ne? Tamam, geleceğim oraya. Şöyle dolaşıyorum. <laughs> Geliyorum orada, bekleyin. Öğrenci ve bir öğrenci velisi burayı da gel dediler. Ben de birazdan oraya geliyorum dedim. Hemen gidelim isterseniz. Bekletmeyelim isterseniz daha onları daha fazla. Benim diksiyon dersi almam lazım. Bakın bunlar da arada <laughs> duruyorlar. Şurada havuzun içine gitmiş, su yok diye, gölgeden belki. Şurada da var. Orada da var. Görüyorsunuz uzanmışlar. Bakalım şimdi. Söylemek istediğim belki bir şeyler var. Dinleyelim bakalım ne demek istiyorlar. Tabii videoda çok uzatmak istemiyorum. Tutup bir saat videoda kimse izlemiyor çünkü. Editleyeceğim muhtemelen. Evet, bu arkadaşlar da. Merhaba, kim dedi?
Ben dedim bizi çek, bizim de buradayız.
Tamam. Bir şey söylemek için mi dedi? <laughs> Yoksa siz veli misiniz?
Vallahi söylemek sade seni gördüm dedim, bizim de çek, bir sıkıntı yoktur.
He.
Allah'a çok şükür.
Tamam. Siz veli misiniz?
Efendim?
Veli misiniz? Yani çocuğunuz burada öğrenci mi yoksa?
Evet, kızım burada öğrencidir.
Nasıl, memnun musunuz? Ya ziyarete mi geldiniz?
He, ziyarete geldim, memnunum. Bir sıkıntı yok.
Tamam. Merhaba deyin isterseniz.
Güzeldi burada, memnunuz. Bir sıkıntı yok. Allah'a emanet olun.
Tamam. Sen de oğlu musun?
Hayır, ben buranın öğrencisiyim.
Ha, anladım. Sen bir şeyler söylemek ister misin? İyi ya da kötü. Yani üniversiteni beğendiğin ya da beğenmediğin yanları var mı?
Üniversitemiz güzel ya, hani öneririz de çoğu arkadaşımıza. Avantajları ve dezavantajları tabii ki var. Her üniversitede olduğu gibi. Ama bu üniversite daha çok avantajlı. Avantajlı yanları var.
Anladım.
İyi eğitim konusunda çok iyiyiz. Öneriyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Sen bir şeyler söylemek ister misin?
Yok, benim söyleyeceğim bir şey yok.
Yok, söylemeyecekmiş. Tamam.
Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Sohbet yani konu dışına şey yapınca çünkü artık sohbete <laughs> girmişti. Onun için ben de kapattım videoyu. Şimdi yeniden açtım. Konuşmak isteyenler için kamerayı tutacağım. Ama sınav haftası galiba çoğu öğrenci konuşmak da istemeyebilir. Ama konuşmak isteyenleri dediğim gibi sınavda ders çalışanlar var. Banklarda, kafelerde. Şöyle dolaşalım. Belki birileri gelip konuşmak ister. Bir tane daha bunlardan. Ne haber? <laughs> Biraz önce drone yaparken korkmuştu. Kamerayı da istemeyenleri tutmadığım için kendime tutuyorum. Burası kafe. Kafede evet ders çalışıyorlar. Siz görmüyorsunuz tabii kafe olduğunu da şimdi görünmek istemeyen olabilir diye şey yapmıyorum. Merhaba. Konuşmak isteyen var mı üniversite hakkında? Sınav haftası olduğunu <laughs> görüyorum. Ara verip. <laughs> Evet, gördükleri herkes ders çalışıyor. Evet, veliler memnun olabilir. Ders çalışıyorlar. Benim oğlum ders çalışmıyor. Sınavları da kaçırmış. Onunla sürekli atışıp duruyoruz. İzleyecekse ona da selamlarım olsun. Bir an önce ders çalışmaya başlasan iyi olur. Ah, bu ne yapıyor böyle? <laughs> Arkadaşlar, iki arkadaş üniversitenin işte üniversiteleriyle ilgili konuşmak istiyorlar. Hemen söz veriyoruz. Ne söylemek istersiniz? Beğendiğiniz, beğenmediğiniz yanları neler örneğin?
Beğendiğim yönleri eğitim açısından gerçekten çok güzel, hocalar falan olsun. Ben hukuk okuyorum. Fakültemiz çok güzel ama yani fakültede biz çok ders işleyemiyoruz. Bu özelliğini sevmiyorum. Onun dışında sevmediğim çok bir özelliği yok. Mesela kütüphanesi de çok güzel gerçekten. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Anladım. Ya herkes ulaşımdan şikayetçi. Peki siz memnun?
Evet, ulaşım da çok sıkıntı. Mesela otobüse binerken sanki savaşa gider gibi biniyoruz. Asla sıra yok. <laughs> Gerçekten. Ya ulaşım yönünde saatleri de çok güzel. Sadece böyle izdiham yaşanması olabilir. Başka kötü bir özelliği yok ulaşım.
Anladım. Siz yurtta mı kalıyorsunuz?
Evet, yurtta kalıyoruz. Yurdumuz da güzel ama sadece onun da yerini beğenmiyoruz. Onun dışında bir sıkıntı yok.
<laughs> Tamam. <laughs> Peki, teşekkür ederim.
Ne demek?
<laughs> Selam söylemek istediğin birileri varsa söyleyebilirsin.
Selam söylemek istediğim birileri.
Kesmem.
<laughs>
<laughs>
Aileme selamlar ediyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Tamam. Beğen, yorum yapmayı da unutmayın falan desene bak onlar ama değil mi burada?
Beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Evet, teşekkür ederim.
Ne demek?
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Üniversitenizin beğendiğiniz, beğenmediğiniz yanlarını anlatır mısınız? Aklınıza gelen ilk etapta.
Yani beğendiğim yönleri çok az. Yani herhalde beğendiğim yönlerinden tek kısmı biraz daha büyük olması ve sessiz bir ortamda olması, Lefke'de olması.
Aha.
Ama beğenmediğim yönleri çok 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 fazla. Buraya sakın gelmeyin.
<laughs>
Çok zor. Ben lisansı bitirdim, yüksek lisansa başladım burada ama çok pişmanım.
Anladım. Peki yani aklınıza ilk gelen olumsuzluk, yani ulaşım sorunu herkes biliyor.
Evet, ulaşım sorunu sürekli bir sorunlar çıkıyor ya.
Onun dışında söylediğiniz yani
Kıbrıs'ta okumak çok zor. Sadece Lefke için geçerli değil. Bir muhacirat sorunu çıkıyor, bir o sorunu çıkıyor, alttan ders sorunu çıkıyor. Sürekli bir sorun yani böyle Kıbrıs'a geleyim de süper geçineyim. Yok.
anladım, biraz zor. Hani gelecekler bunları şey yaparak gelsinler.
Evet, çok zor. Kesinlikle yani okula gelip kayıt yapıp mis gibi bir üniversite öğrencisi olmayacaksınız. Sürekli bir şeylerle uğraşacaksınız.
Anladım. Bunları göze almadan gelmeyin arkadaşlar.
Evet.
Yata yata geçmeniz de mümkün değilmiş <laughs> bunu bilin.
Ama bu sadece Lefke Avrupa Üniversitesi için geçerli değil aslında. Kıbrıs'taki bütün üniversiteler için geçerli.
Evet. Türkiye'deki üniversiteler için de geçerli.
Lefke'de biraz daha fazla abartıyor.
Evet.
Evet. Yo ya, Türkiye'de kazanınca gidersin en azından. Kayıt yaparsın, devam edersin.
Aha.
Burada sürekli bir şeyler istiyorlar senden. Yok muhaciratıdır, yok harcıdır, yok şuydur, buydur. Sürekli bir engel var. Ondan dolayı sevmiyorum.
Anladım. Ha, ders çalışmaya fırsat bulamıyorum diyorsun.
Alttan ders kalınca parası.
Bunları yapmaktan.
Evet.
<laughs>
Ya öyle.
Tamam. Peki, teşekkür ederim. Selam söylemek istediğin varsa söyleyebilirsin.
Rica ederiz. Yok kimse.
<laughs> Tamam.
<laughs> Okuluma selam söylüyorum.
Tamam, teşekkürler.
Görüşürüz, bay bay.
<laughs> Sağ olun.
Hangi kanalda?
Üniversitenizin beğendiğiniz, beğenmediğiniz yerlerini anlatabilir misiniz?
Hani beğendiğim tek noktası huzurlu olması. Beğenmediğim noktası ise geçen yıla kıyasla, hani geçen yılın kirası 20 bin lirayken bu senenin kirası 125-130 bin lira. Bu öğrenciler nasıl yaşayacak?
Anladım. Kiralar çok arttı diyorsun.
5 katı arttı. Normalde geçen yıl 25'e kaldığım ev bu sene 130.
Oh, çok.
Elinizi vicdanınıza koyarak konuşun.
Doğru. Okul fiyatları arttı mı?
Okul fiyatları da arttı aynı.
Her şeyden şikayetçiyim diyorsun. Fiyatlar çok arttı <laughs> diyorsun. Peki tamam.
Aşırı derecede arttı.
<laughs> Teşekkür ederim. Selam söylemek istediğin varsa söyleyebilirsin.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
<laughs> Tamam.
Sadece bu kiralara bir el uzatılsa, öğrenciler mağdur olmasa sevinirim.
Ulaşımdan memnun musun? Çoğu kişi aslında ulaşımdan şikayetçiydi.
Ulaşım bayağı sıkıntılı.
Tamam, sen de şikayetçisin <laughs> ama o artık şey umurunda değil diyorsun kiralardan sonra.
Aşırı derece sıkıntılı. Yok, ben hiç ulaşım kullanmıyorum zaten. Kendi arabam var.
Anladım. Anladım. Peki. Tamam.
Çok teşekkürler.
<laughs> Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.
Sınav haftası olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Öğrenciler teker teker sınava alınıyorlar. Sınavdan umarım başarılı not çeker alırlar.
Üniversitenin beğendiğin, beğenmediğin taraflarını anlatabilir misin?
Üniversitede beğendiğim ortam veya arkadaş ortamı falan güzel. Beğenmediğim bir yanı yok yani. Şimdilik yok en azından.
Sen beğenenlerdensin. Tamam.
Evet, beğendim.
Tamam, <laughs> kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bir dakika de.
Heh.
Bir dakika. Merhaba.
Merhabalar.
Üniversitenizi beğendiğiniz, beğenmediğiniz taraflarını anlatır mısınız?
Üniversitenin genelinde söyleyeyim mi? Hukuk bölümü öğrencisiyim ben.
Tamam.
Fakültenin içerisinde şöyle oturabileceğimiz küçük masalar, <laughs> sandalyelerin olmaması kötü. Yurt dışı öğrenci değişim programlarının çok olmadığını duydum. Bir program varmış sanırım ama onun dışında böyle çok da bir program yokmuş. Bu da bir eksik. Onun dışında yerleşkelerin birbirine yakın olması, fakültelerin birbirine yakın olması güzel bir şey. Aynı zamanda kampüsün içerisinde bu kadar yurt olanağının da olması iyi bir şey. Fakat bu sene çok fazla öğrenci alımı olmuş ve yurtlarda yer problemi yaşanmış. Bu da bence kötü, değiştirmesi gerekiyor.
Anladım. Daha önce KYK'ye bütün öğrenciler Türkiye'den gelen yerleşiyordu.
O şekilde.
Şu anda yerleşemiyor galiba.
Yerleşiyormuş, hatta boş yer oluyormuş. Bu kez yani çoğu kişi açıkta kaldı.
Açıkta mı kalmış?
Bir de şöyle bir şey var. Okul temsilcilerinin yanlış yönlendirmesinin çok olduğunu biliyorum. Yani gelin yazın, zaten burada bir dışarıda kalmak gibi durum yok. KYK olanağı var gibisinden. Sonrasında insanlar geldiği zaman burada bir hayal kırıklığına uğradılar.
Anladım.
Ben de onlardan birisi olmuştum.
Anladım. Anladım. Peki nasıl çözdünüz?
Yani misafir olarak çözdüm. Misafir öğrenci olarak çözdüm durumu.
Anladım. Anladım. Çözdüğünüze sevindim. <laughs>
Evet, bir şekilde oldu. <laughs> Siz?
YouTube. Ben öğrenci velisiyim.
Öyle mi? <laughs> Aa, ben sizin şeydeki Lefke Sosyal'deki paylaşımınızı gördüm.
<laughs> Aynı zamanda YouTube.
Doğru mu?
Ha, evet orada yapmıştım. 50 kişi gelecekti ama hiç kimse <laughs> göremedim, birkaç kişi dışında.
Evet. Hı, doğrudur.
<laughs> Peki selam söylemek istediğin kimseler varsa söyleyebilirsin.
Kolay gelsin.
Kesmeden yayınlayacağım bak.
Hangi kanal?
<laughs> Nail Tufan.
Hangi kanal? <laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Ben, evet ben de öğrenciyim.
Merhaba, sen de öğrencisin galiba. Üniversitenin beğendiğin ya da beğenmediğin taraflarını bize anlatmak ister misin?
Olur. Beğendiğim tarafları kampüs ortamı çok iyi bir kere.
Aha.
Ondan sonra kütüphanesi iyi. Hocaları kötü değil, iyi, fena değil. Beğenmediğim tarafları işte şey orta amfi diye mesela bir sınıf var. Çok beğenmem. Sınıf ortamları bazen çok kalabalık olabiliyor. Ondan sonra yani var ya çok var işte. <laughs> Bunlar aklıma geldi şu anda. Birazcık da çekindim. Öyle yani.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
<laughs>
Neyi
Merhaba, siz de öğrencisiniz galiba. Üniversitenizin beğenmediğiniz, beğenmediğiniz taraflarını anlatmanız mümkün mü bize?
Üniversitemizi çok beğeniyorum. Kalite yönünden güzel. Ders bakımından hani hocalarımız yönünden de güzel. Hani eksik tarafları illaki olacak ama çok bir eksik yanını da görmüyorum şu an için.
Anladım. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Peki, biz teşekkür ederiz.
Merhaba, sen de galiba başka üniversiteden okuyorsun.
Aynen, ben Kıbrıs içinde başka bir üniversitede okuyorum.
Hangi üniversite? Yakın Doğu muydu?
Doğu Akdeniz.
Doğu Akdeniz'desin.
Biraz güneş vuruyor ama biraz şuraya gelsene abi.
Tamam, istersen şöyle yap istersen. Heh. Tamam.
Aynen, daha iyi oldu. Daha kötü oldu abi. <laughs> Perişanlık dur abi, benim çözümlerim var. Gözlüğümü takayım, öyle konuşalım.
<laughs> Bunları kesmeyeceğim. <laughs> Tamam.
Tamam.
Artistik olsun diye takmadı arkadaşlar.
Arkadaşım
<laughs>
o burada okuyor aslında. <laughs> Burada okumuyor.
O arkadaşın şey, bu üniversitenin arkadaşlar ben de şeyinden çok <laughs> öğrenciler çok
Beni zorla röportaj yaptırıyor burada.
Dış gözlem olarak.
<laughs> kendi özgüvenleri yok. <laughs> Kameraya konuşmak istemiyor çoğu. Doğu Akdeniz, tebrik ediyorum <laughs> seni.
Aynen, ne yapacaksın?
Peki sence bu üniversitenin beğendiğin beğenmediğin taraflarını anlatır mısın?
Ne demek abi?
Yani gözlemlediğin kadarıyla.
Ya öncelikle bu üniversitenin otobüsleri çok iyi. Yani güzel yurt olsun, okul içinde olsun.
Aha.
Her saat başı var. O beğendiğim bir özellik ama eğitim hakkında çok iyi yorum alamadım yani.
Öyle mi?
Arkadaşlarımdan da aynen bana anlatıyor biraz.
Anladım.
İnşaat mühendisliği bitirdi arkadaş da.
Anladım. Aha.
Yo, gayet iyi yani.
Gayet iyi diyor. Şimdi kameralar oynuyor tamamen.
Benim adıma dedi. <laughs>
<laughs> Kameralar oynamak tamamen bu yani. Başka bir şey değil.
Yo, gerçekten kaliteli öğretmenler var yani.
<laughs>
O konuda hakkını yemeyelim.
Kendi öğretmenlerini övdü biraz.
Tamam.
Onun dışında KYK yurtları varmış burada. Arkadaşlar ondan memnun biraz.
Aha.
Lefke'de biraz daha çokmuş.
Aha. Evet.
Onu seviyorlar.
Ama o sene galiba açıkta kalanlar olmuş diye duydum.
Ben de duydum birkaç arkadaş.
Hem yetkili ağızlardan hem de öğrencilerden direkt olarak.
Aynen. Aynen. Açıkta kalanlar olmuş bu sene ama bu sene biraz katılım fazlaymış herhalde. O yüzden öyle olmuş.
Evet, evet.
Genel olarak güzel bir okul. Kampüste yeşillikli.
Evet, evet, ben de beğendim. Kampüsü güzel.
Aynen ama biraz kampüs küçük Doğu Akdeniz'e göre.
Küçük, evet.
Doğu Akdeniz'e ama yeterli bence yine de. Ya işler biraz yavaş işliyormuş sadece öğrenci işlerinde falan öyle diyorlar.
Anladım.
Çok bir bilgim yok.
Anladım. Peki Kıbrıs'ın genel bir <laughs> sorunundan bahsedeyim.
Kıbrıs'ın genel sorunu uyuşukluk ve ulaşım olabilir.
Ulaşım. <laughs>
Evet, çok yavaşlar.
Evet, ulaşımdan herkes şikayetçiydi.
Her konuda çok yavaşlar.
<laughs> Kameralara konuşmasalar da.
Kötü bir sorun.
Bir de çok hızlı artmış galiba fiyatlar bu sene.
Aynen.
Geçen yıl oranla.
Fiyatlar genel olarak çok fazlaydı.
Ama Türkiye genelinde arttı ki her yerde arttı.
Yani özellikle kiralar falan şey çok çok artmış.
Aynen. Kiralar aynen. Kiralar aşırı arttı. Hatta burada sterlin olduğu için biraz daha. O yüzden de biraz sıkıntı yaşıyoruz yani.
Anladım, anladım. Peki söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Beklemiyoruz arkadaşlar. <laughs> Çok da şey yapmayın yani. <laughs> Çok da bir şey yok yani ki. <laughs> Yani böyle bir yer.
<laughs> Peki.
<laughs> Ne yapacaksın abi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hi, I think you are a student.
Mm-hmm.
Can you explain us the positive and negative points of the university?
Well, do you want to start or?
Well, positives, I would say it's very open setting. Like the school itself is set in a very healthy way. Like the greenery, the vegetations, the animals, and the spread out classrooms.
Yeah,
Like you have a lot of different things here, which I consider very beautiful.
it's very refreshing. And plus, you get to go, do a walk.
Yeah.
Yeah.
And I'd say the way this courtyard right here is set, we get to sit here, study, and hang around with our friends, which I also really like.
It's quite in 1940 something, I'm pretty sure.
Well,
Which is still quite new.
True.
Yeah, so it definitely has room to grow in many aspects.
Yes.
Yeah.
I see.
Yeah.
What about safety, about the village? The safety?
Oh, yeah.
It is quite very safe.
Safe, I guess.
Very safe.
Yeah.
What about public transportation? Are you happy?
It is quite,
<laughs> Really?
Yeah.
It's quite nice.
<laughs> Because most of the student claims about it. <laughs>
Well,
It is very packed.
Yes.
But the nice thing about it, it's free. So Yeah.
Yes. You get to go from here all the way to Güzelyurt and all the other places for free.
Yeah.
As a student, honestly, I do not mind the packedness. However, the bus schedules do throw me off.
Yeah.
I have to admit.
On the weekends it can be a bit confusing, but on the weekdays it comes about every hour. So.
Yeah.
I see. Okay. Thank you very much.
Thank you.
Okay. Thank you.
Çoktandır gelmem abi aslında.
Merhaba arkadaşlar. Siz de öğrencisiniz galiba. Okulunuzun pozitif negatif yönlerini anlatır mısınız bize?
Valla hocam herhangi bir negatif yönü yok yani, okulumuz gayet sosyal, gayet. Burada konserlerimiz falan oluyor. Gayet güzel yani sosyal. Hocam utanıyorum ben.
Kiralar arttı diyebiliriz. Çok kiralar çok fazla arttı.
Bence okulun herhangi bir şeyle bir problemimiz yok yani. Gayet
Mikrofon orada arkadaşlar.
Gayet sosyal, gayet güzel. Yani işte sürekli zaten okulumuz bu sene daha da kalabalık. Bence gayet güzel. Yani herhangi bir negatif yönünü görmedim. Hocalarımız da gayet iyi. Değil mi arkadaşlar?
Kalabalık olmasının yanında bazı sorunlar da oluşturdu bu kalabalık. Oturduğumuz mekanlar çok dolu olmaya başladı. Rahat rahat oturup kahve içip sohbet edebileceğimiz yerler bulmak zor kampüsün içinde. Evet, biraz fazla kalabalık ve bir daha okula ulaşım zor oldu bu kalabalık yüzünden.
Evet,
Otobüslerde arkadaşlar çok sıkıntı çeker.
Evet, otobüs evet, o biraz problem oldu. Onu biraz çekiyoruz.
Evet. Size geçelim.
Yok, ben
Onun dışında herhangi bir sorunumuz yoktur hocam. Bence çok iyi.
Tamam. Merhaba demek ister misiniz?
Merhaba.
Beğenin, paylaşın da dünya.
Abone olmayı unutmayın.
Beğeniyorsunuz.
Abone ol.
Şuradan abone olun.
Şuradan abone olun.
Şuradan da ne yapıyorsanız yapın.
Evet.
Siz de üniversitenin öğrencilerindensiniz sanırım. Üniversitenizin iyi ve kötü yanlarını anlatır mısınız?
İyi yanlarını bilmiyorum ama kötü yanlarından bahsedeyim biraz. Ulaşım çok zor. Lefke genelinde zor tabii ki ama biz de Lefke'de olduğumuz için ulaşım çok zor.
Kıbrıs genelinde galiba biraz.
O da olabilir.
Evet, kesinlikle. Sadece ulaşım kötü olan
Çok aktivite yapılacak yerimiz de yok. Çevrede de, içeride de. Aktivite sorunu var yani tamamen.
Anladım. Aktiviteden kastınız?
Yapılacak bir şey yok. Çok sıkılıyoruz.
Anladım.
Bu kadar.
Yani gençlerin beraber bir şeyler yapabileceği bir aktivite yok. Yani kaynaşabileceği bir şey.
Spor mu? Spor salonu var galiba. Deniz kenarına gidip şey yapabilirsin. Sen spor mu?
Spor değil ya, daha böyle yani eğlenceli şeyler.
Tiyatro falan mı yani?
Olabilir, evet.
Ha, kulüpler aslında. Ben kulüpler,
Aynen, kulüpler. Kulüpler tarafından sen hala bir şey göremedim ben.
Hiçbir şey.
Kulüpler.
Anladım. Kulüpler aslında şey, onu birisinden duydum da kulüpler çalışıyormuş, varmış ama galiba akşam 6'dan sonra faaliyet gösterdikleri için özellikle Lefke'de civarda, okul civarında kalmayanlar büyük zorluk çekiyormuş. Siz de katılıyor musunuz bu görüşe?
Katılıyorum tabii ki. Güzel yurttan buraya geleceğiz diye hani otobüslerde savaş veriyoruz. Ölüyorum falan. Kaburgalarım falan kırılıyor her gün. Ölüyorum yani. Biraz savaş veriyoruz.
Tamam, anladım. <laughs> Başka?
Evet ya, otobüste bir de kavga çıkarıyorlar.
Sen söyle, oradan şey yapıyor. <laughs> Playback yaptırma arkadaşına.
Öyle yani.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz.
Selam söylemek isterseniz söyleyebilirsiniz. Kesmeden yayınlayacağım.
Adana'dan anneme. Babama. Bütün aileme selam söylüyorum.
Tamam, ailesi kızınız selam söylüyor. Siz de onlara yorumlarda yazarsınız. <laughs>